Arkadaşlar T Y T ve A Y T'de kesinlikle çıkan faktöriyel konusundayız. Peki bak, tam Ö S Y M'nin sevdiği bir soruyla açılışı yapıyoruz. Şimdi sana burada bir hikaye anlattı, tamam mı? Diyor ki hikayede üçgenin içine ben ne yazdım diyor, cümleyi dikkatli oku. N faktöriyel sayısındaki farklı asal çarpanları ifade ediyormuş. altı x'e eşitmiş. altıdan farklı x değeri kaçtır diyor. Bak altıyı ben bir yazayım, tamam mı? Yazdım. altı faktöriyel. Arkadaşlar altı faktöriyeli yazdım. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ya iyi de altının içinde üç ve iki var mı? Var. Farklı değil. beş var bak. dördün içinde zaten iki var. üç var, iki var. Arkadaşlar beş, üç, iki. Kaç tane? üç tane farklı asal çarpan var. Ya bak mantık olarak sen yedi faktöriyelle açılış yaparsan bunlara ekstra bir de yedi çıkar. Olmaz. sekiz yaparsan sekizin içinde yedi gelecek yine. Bunlar zaten olmaz çünkü bunların içinde yedi var. Peki hocam dört yapsam, iyi de dört yapsan dört, üç, iki, birin içinde beş var mı? Yok. Arkadaşlar cevabımız Bursa olacak. Ben beş faktöriyeli açtığımda beş faktöriyel beş, dört, üç, iki, bir diye açıldığında içinde beş, üç, iki var mı? Var. Cevap nedir? Cevap Bursa'dır. Faktöriyelde çıkmış bir sorunun benzeriyle karşınızdayım. Peki o ne? Şöyle bir şey. A faktöriyel bölü B faktöriyel yirmiymiş. Arkadaşlar buna benzer çıkmış soru var. Sayıları değiştirdik birazcık. Senden A artı B en az kaçtır diyor. Bak hemen ne yapıyorsun biliyor musun? B faktöriyeli bu tarafa atıyorsun. Attım. A faktöriyel eşittir yirmi çarpı B faktöriyel. Ben sana burada şimdi ihtimalleri söylüyorum. İhtimallerden bir tanesini biliyor musun? A'ya ben yirmi yazarım. B'ye on dokuz yazarım. Eyvallah. Bak böyle yazarım. yirmi faktöriyel yirmi çarpı on dokuz faktöriyeldir. Unutma yirmi nedir? Ben yirmiyi yirmiyi beş çarpı dört diye de yazabilirim bak. Böyle yazabilirim. Arkadaşlar o zaman ben B'ye üç yazsam A'da beş olmaz mı? Bak beş faktöriyel beş, dört, üç faktöriyel diye gider. O zaman benim en az değerimde A beştir. B kaçtır? üçtür. beş ile üçü toplarsan cevabın kaçtır? Cevabın sekizdir. Cevap Bursa'dır. Sana en çok deseydi cevabın o zaman otuz dokuz olurdu. Evet, düz bir faktöriyel sorusu çözelim. Biraz antrenman olsun. Ne yapıyorduk faktöriyelde? Arkadaşlar büyük olanı küçük olana benzetiyorduk. Bak n faktöriyel daha büyük. Ne yapıyordum? Bak kendisini yazdım. Bir tık azalttım. Bunu bir tık daha azalt. N eksi iki faktöriyel yazarsın buraya. Bölü n eksi iki faktöriyel. Tamam. Yukarıda bu sefer, yukarıda bu sefer n faktöriyeli n eksi bire benzeteceğim. Bak n çarpı n eksi bir faktöriyeli buraya yapıştıracağım. Şöyle.
Eşittir otuz altıymış. Arkadaşlar burada n eksi iki faktöriyeller gider. Bak burada n eksi birler gider. Şimdi ne yapıyoruz? Elimizdeki malzemeyi düzenliyoruz. Ya şurada neyi dağıt? Dağıttım bak. Ne kare yaptı? Tamam mı? Eksi n geldi buradan. Bak burada bir tane artı n var. Eşittir otuz altı. Eksi n ile artı n gider. N kare eşittir otuz altı. Arkadaşlar negatif olmaz faktöriyelde. N değerimiz nedir? altıdır. Cevap nedir? Bursa'dır. Hocam niye böyle yazdın dersen hemen bir örnek yazayım. Mesela sen on faktöriyeli nasıl yazarsın? Şuraya çıkmadı. Bak on faktöriyeli ben nasıl yazarım? on çarpı dokuz faktöriyel diye yazabilirim bak. Ya da ne yaparım? on faktöriyeli mesela on, dokuz, sekiz diye de yazabilirim. Bak bu mantığı kullandım bu soruda. Ö S Y M'nin en çok sevdiği, en az en çok sorularındayız ama faktöriyelle. Peki nasıl? Şöyle bir şey verdi sana. Dedi ki A bir doğal sayı dedi. Bak böyle çok karmaşık bir şey verdi. Arkadaşlar bunun sonucunu geldim ben x'e eşitledim. Başka bir şey de diyebilirsin. Aşağıdaki üç üzeri a'yı geliyorum bu tarafa atıyorum. Attım bak yirmi sekiz faktöriyel eşittir üç üzeri a çarpı x. Senden a'nın en çok değerini istiyor. Ya en azı sorsaydı sıfır yazardın. sıfır, bir, iki diye gider bu. Peki en çoğun kuralı ne? Arkadaşlar en çoğun kuralı şu. yirmi sekizi alıyorum. Sürekli üçe böleceğim, tamam mı? Böyle bir kuralımız vardı bak. üçe böldüm. Kalan beni ilgilendirmiyor. dokuz kere üç yirmi yedi. Kalan bir önemli değil. dokuz al kutu içine. Ne yapacaksın? dokuzu böleceksin tekrar. dokuzu üçe böldüm. üç kere üç dokuz. Kalan beni ilgilendirmiyor. Şu üçü tekrar al. Burası üçten küçük olana kadar devam edeceksin. Bunu tekrar üçe böl. üçte üç bir kere var. Şuradaki biri kutu içine alıyorsun. Bu sorular hep böyle çözülür. dokuz, üç ve biri toplarsan on üç çıkar. Arkadaşlar yirmi sekiz faktöriyelin içinde on üç tane üç varmış. Dolayısıyla A en fazla on üç olur. En az ne olur? sıfır olur.